Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber tam kıvamında çok lezzetli bir bakla çorbası yapacağız. Tarifimiz için şöyle yarım kilo taze bakla kullanacağız. Baklalarımızı güzel bir şekilde ayıkladık ve bol suda yıkadık. Şimdi ince ince olacak şekilde doğrayalım. Baklalarımızın tamamını doğradık. Şimdi baklamızın acısının çıkması için biraz tuzlu suda bekleteceğiz. Baklalarımızın üzerine biraz tuz ekliyoruz. Şöyle 1-2 çay kaşığı kadar. Ve üzerine bolca soğuk su döküyoruz. Elimizle şöyle bir karışmasını sağlayalım. Bu şekilde baklamızı yaklaşık bir 10 dakika kadar bekleteceğiz. Şimdi çorbamızı pişirmek için tenceremizin içerisine 4-5 yemek kaşığı kadar sıvı yağımızı alıyoruz. Ardından bir tatlı kaşığı kadar tereyağı ekliyoruz. Tereyağımız tamamen eridikten sonra bir adet yemeklik doğranmış kuru soğanımızı ilave ediyoruz. 2 diş ince doğranmış sarımsağımızı ilave ediyoruz. Şimdi soğanımızı ve sarımsağımızı kısık ateşte güzelce bir kavuruyoruz. Kavrulan soğan ve sarımsağımızın üzerine tuzlu suda bekletmiş olduğumuz baklamızı ilave ediyoruz. Baklamızı da tuzlu suda beklettikten sonra süzgeçte güzelce suyunu süzdürdük. Şimdi baklamızı da soğanımızla beraber kısık ateşte yaklaşık 3-4 dakika kadar kavuralım. Baklamızı 4 dakika kadar kavurduktan sonra üzerine sıcak suyumuzu ilave ediyoruz. Şimdi çorbamızı kaynamaya bırakıyoruz. Çorbamız kaynamaya başladı. Şimdi kısık ateşte baklalarımız yumuşayıncaya kadar çorbamızı pişirmeye devam ediyoruz. Çorbamız pişerken biz de terbiyemizi hazırlayalım. Kabımızın içerisine bir çorba kasesi süzme yoğurdumuzu alıyoruz. Ardından dolu dolu 3 yemek kaşığı un ekliyoruz. 1 adet yumurta sarımızı ilave ediyoruz. Terbiyemizi karıştırmaya başlıyoruz. Biraz soğuk su ekleyerek de kıvamını açıyoruz.
Terbiyemiz hazır. Kıvamını açmak için toplamda 1,5 çay bardağı soğuk su kullandık. Şimdi terbiyemizi çorbamızla buluşturalım. Baklamızı yaklaşık 1 saat gibi bir süre çok güzel bir şekilde pişirdik. Şimdi çorbamızın terbiyesini verelim. Şöyle terbiyemizin içerisine çorbamızın suyundan 2-3 kepçe kadar ilave ediyorum. Suyumuzu ilave ettikten sonra terbiyemizi güzel bir şekilde karıştırıyoruz. Arkadaşlar bu işlemi yoğurdumuzun kesilmemesi için yapıyoruz. Terbiyemizi tamamen karıştırdıktan sonra yavaş yavaş çorbamıza ilave ediyoruz. Bir yandan da çorbamızı yavaş yavaş dipten dipten karıştırıyoruz. Şimdi çorbamıza biraz da tuz ekleyelim. Siz de tuz miktarını tamamen kendi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Çorbamızı özleşmesi için kısık ateşte 3-4 dakika kadar daha kaynatalım ve daha sonra ocaktan alalım. Ocağımızın altını kapamadan önce ince doğranmış dereotumuzu ilave ediyoruz. Şöyle bir karıştıralım çorbamızı. Çorbamız inanılmaz güzel kokuyor. Dereotumuzu da ekledikten sonra çorbamızın altını kapayalım. Çorbamızın üzeri için biraz tereyağı yakalım. Tavamızın içerisine dolu dolu bir yemek kaşığı tereyağımızı alıyoruz. Yağımız tamamen eridikten sonra içerisine 2 çay kaşığı pul biberimizi ilave ediyoruz. Karışmasını sağlıyoruz. Pul biberimizi ekledikten sonra yağımızı birkaç saniye daha ocakta tutuyoruz ve ardından ocağımızın altını kapıyoruz. Yakmış olduğumuz tereyağımızı çorbamızın üzerine döküyoruz. Çorbamızı şöyle bir karıştıralım. Çorbamız servise hazır. Hemen kasemize alalım. Kıvamına ve dokusuna bakalım. Hemen çorbamızın kıvamına bakalım. Tam kıvamında, çok bereketli, tadına doyamayacağınız muhteşem bir çorba oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Ayrıca videomuzu beğendiyseniz destek vermek için lütfen YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tariflerimizi mutlaka deneyin. Deneyen herkese de şimdiden afiyet olsun.